Selamünaleyküm değerli izleyenler. Ailenizin televizyonu Rehber TV'de her hafta farklı bir hukuki meseleyi ele alıp konuştuğumuz Pratik Hukuk programı başladı. Hepiniz hoş geldiniz. Yanımda hukukçu Ammar Çınar var. Efendim siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Nasılsınız Ammar Bey?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Biz de iyiyiz. Yoğun geçen bir haftanın ardından tekrar seyircilerimizin karşısındayız.
Evet.
Bu hafta güzel bir konuyu konuşacağız. Özellikle de halkımızın çokça yaptığı bir meseleyi konuşacağız.
Evet. Sosyal hayatta da sık karşılaşılan maalesef.
Evet. Bize de, biz hukukçulara da aslında çok fazla bu konuyla ilgili soru geliyor. Yani ister istemez çünkü çok geniş bir kavram.
Tabii.
Birazdan izleyenlerimiz de bunun farkına varacaklardır.
Evet.
Hakaret suçundan bahsedeceğiz bu hafta. Hakaret konusunu ele alacağız.
Şöyle, hakaret maalesef gündelik hayatta insanlarımızın çokça işlemiş olduğu bir suç aslında olmasına rağmen farkında olmadan ama inşallah açıklayacağımız kavramlarla, açıklayacağımız durumlarla izleyicilerimiz aklında belli bir perspektif oluşacaktır.
Evet. <laughs> Farkında olmadan özellikle. Evet.
Daha da dikkatli olacaklardır diye.
Hatta bazen dillere öyle bir pelesenk olmuş kelimeler var ki ya bu da mı hakaret suçunu oluşturur, bundan da mı suçlu olabiliyorum diye çok şaşırmalar da olabiliyor.
Oluştur. Az sonra açıklayacağız hepsini.
Bu konuda aslında seyircilerimize özellikle dikkatli bir şekilde dinlemelerini öneriyorum.
Evet.
Çünkü hakaret konusu gerçekten geniş bir ve farklı bir konu.
Farklı bir konu. Evet.
İsterseniz ilk sorumla başlayalım, olur mu?
Hı.
Genel anlamda hakaret nedir? Ve kanun koyucu hakareti nasıl düzenlemiştir?
Şimdi her zaman belirttiğimiz gibi hukuki meseleleri anlamlandırabilmek için ilk başta temel kavramları zihnimize oturtmak gerekiyor. Temel kavramları, meseleye ilişkin temel kavramları zihnimize oturtturmadan hukuki meseleyi anlayamayız. Hakaret suçunda da öyle. Türk Ceza Kanunu'nda düzenlenmiş olan hakaret suçunda da öyle. İlk başta hakaret suçu oluşum şartlarını, cezalarını anlamamız için ilk başta hakaret ne demek? Hakaret ne demek ya? Hani hep hakaret hakaret diyoruz ya. Hakaret ne demek? Bunu bir açıklayalım. Şimdi hakaret ne demek sorusuna cevap verecek olursak, kişinin onuruna, şerefine, haysiyetine sarf edilmiş, kişinin onurunu, şerefini, haysiyetini hedef almış her türlü söz ve davranış ve eylem hakaret olarak nitelendirilebilir. Önemli bir husus, kişinin onurunu, şerefini, haysiyetini zedeleyici, onurunu, şerefini, haysiyetini hedef alan söz ve davranışlar hakarettir diyebiliriz genel olarak.
Evet, bu Türk Ceza Kanunu'nda düzenleniyor değil mi?
Tabii.
Madde 125 ve 131 arasında bu şekilde onur, şeref ve haysiyete herhangi bir zedelenmesi durumunda hakaret suçu oluşur.
Evet. Hı hı.
Özetle bu. Ammar Bey, hakaretin ne olduğunu izleyenlerimizle paylaştık ve hakaretin ne olduğu noktasında ilk adımımızı attık aslında.
Evet.
Ve şununla devam etmek istiyorum. Hakaretin unsurları var mıdır? Nelerdir bu unsurlar?
Şimdi hakaret suçu özel olarak Türk Ceza Kanunu'nun şerefe karşı suçlar başlığı altında düzenlenen 125 ve 131. maddeleri arasında düzenlenmiştir.
Hakaret suçu iki farklı şekilde işlenebilir kanuni tanıma göre. A. Belli somut bir durum ve olgunun isnat edilmesi suretiyle kişinin şeref ve saygının zedelenmesi. Yani belli bir somut bir durum ve olgu isnat edeceksiniz kişiye. Bu noktada isnat ettiğiniz olguyla kişinin şeref ve haysiyetini hedef alacaksınız. B. Genel, bakın genel ve soyut nitelikteki söz ve davranışlarla, genel ve soyut. İlki neydi? Özel ve belli ve somut bir durumdu.
Evet.
İkinci olarak genel ve soyut nitelikteki söz ve davranışlarla kişinin değersizleştirilmesi, kişinin şeref ve haysiyetinin değersizleştirilmesi, rencide edilmesi suretiyle işlenen hakaret suçu. Şimdi şöyle, hakaret suçu kişinin doğrudan birey olma hasebiyle kaynaklanan kişilik haklarına bir saldırıdır aslında. Kişi bir bireydir. Kişi olması, birey olması hasebiyle kişilik haklarına haizdir birey. Hakaret suçunda bu kişilik haklarına bir saldırı söz konusudur. Hakaret suçu ile, hakaret suçu ve hakaret suçunun yaptırımı ile amaçlanan sosyal bir kavram olan şeref ve haysiyet, öz saygı gibi hususların korunması amaçlanmaktadır.
Evet, peki sadece sözle mi yapılır hakaret suçu? Yani evet, nelerle yapılır mesela?
Yok, hakaret suçu sözle
Sadece söz olarak algılanıyor bazen ama.
sözden ziyade tabii en çok işlenen biçimi, işleniş biçimi söz.
Evet.
Sözden ziyade belli bir davranış, el hareketleri, işte onun haricinde vücut hareketleri gibi hareketler hakaret işte olarak değerlendirilebilir genel olarak.
Evet, yani sadece sözlü değil, sözlü de, yazılı da, vücut diliyle de her türlü hakaret, hakaret olarak kabul ediliyor.
Sadece söz değil. Yazılı da. Tabii. Hakaret hakarettir. Zaten yazılı olması kişinin zihninden geçen, sözle ifade edemediği duyguları kağıda geçmesidir ya da sosyal medya ortamında yazmasıdır.
Evet.
Bu da hakaret kapsamında değerlendirilmektedir.
Ammar Bey, hakaret konusu kişisel olarak mı ele alınır? Yani bireyin ne düşündüğü mü önemlidir yoksa genel bir düşünceyle mi hakaretin var olduğundan bahsedilir? Burada esas nedir yani?
Hı hı. Şimdi şöyle var, şöyle bir durum var. Hakaret noktasında toplumdaki genel algıya bakmakta fayda var. Şöyle açıklamak gerekirse, ülkemizde hakaret olarak algılanmayan bazı söz ve davranışların başka ülkede hakaret olarak algılandığını görüyoruz.
Evet.
Kültürel farklılıklar hasebiyle ya da bizim ülkemizde, yaşadığımız coğrafyada hakaret olarak algılanan bazı söz ve davranışlar başka ülkede, başka kültürlerde hakaret olarak algılanmamaktadır. Bu nedenle hakaret suçunun sübut bulması için toplumdaki genel hakaret algısına, o noktada genel algıya bakmak lazım. Genel algıya bakıldığında hakaret suçunu teşkil ediyorsa, işlenen fiil teşkil ediyorsa bu noktada hakaretin oluştuğunu söyleyebiliriz.
Evet, aynı zamanda şikayeti de takibe bağlı bir suçtur değil mi?
Tabii onu da açıklamak gerekirse şimdi şöyle, Hakaret suçunun basit şekli ve nitelikli şekli olmak üzere iki tür hali vardır. Basit hali, basit hakaret ve nitelikli hakaret şeklinde. Kanun koyucu böyle düzenlemiştir. Hakaret suçunun basit şekli şikayete tabi suçlar kategorisinde yer almaktadır. Önemli bir husus. Basit nitelikteki hakaret ile amaçlanmak istenen, yani bu noktada şey yapılmak istenen takibi şikayete bağlıdır. Bununla ilgili suç duyurusunda bulunmak zorundasınız. Resen harekete geçmiyor makamlar.
Evet.
Sizin şikayetiniz üzerine harekete geçiyor.
Yani hakaret sonucunda şikayet olmadan işlem başlatılamaz yani.
Tabii. Tabii. Basit nitelikteki hakaret için söylüyoruz.
Evet, basit nitelikteki hakaretler için.
Suçun mağduru hakaret edeni, hakareti, işte fiili öğrendiği tarihten itibaren 6 ay içerisinde, bakın burada zaman aşımı söz konusu, şikayet hakkını kullanmalıdır. 6 ay içerisinde hakaret fiili meydana geldi. 6 ay içerisinde, en son 6 ay içerisinde hakaret suçuna ilişkin şikayet hakkını kullanmalıdır. Ve her halde çerçeve süre olarak da genel dava zaman aşımı süresi içerisinde bunu kullanabilir.
Evet, basit hakaret noktasında yani izleyenlerimize şunu tavsiye edebiliriz. Gerek sosyal medyada gerek çarşıda, pazarda, trafikte herhangi bir hakarete maruz kaldıkları anda soruşturmayı kendilerinin yapması, başlaması için kendilerinin başvuru yapmaları gerekiyor ve 6 aylık bir süre içerisinde.
Tabii. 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 Savcılıklar. Tabii. 6 aylık bir süre. Buna dikkat etmek gerekiyor. Cezai yaptırımlarına bakacak olursak da şöyle, hakaret suçunun basit ve nitelikli hali olmak üzere iki halinden söz etmiştik. Basit hakaret suçu ve nitelikli hakaret suçu olmak üzere.
Evet, burada cezai olarak ne tür yaptırımların düzenlendiğini konuşuyoruz.
Hı hı. Tabii. Tabii tabii. Şimdi basit nitelikli hakaret suçunda kanun koyucu cezai müeyyide olarak, cezai yaptırım olarak alt sınırı 3 ay, üst sınırı 2 yıl olarak düzenlenmiştir.
Bakalım kanunda nasıl düzenlenmiş.
Bunun cezai yaptırımını yani en az 3 ay, en çok 2 yıl hapis veya adli para cezası.
Evet.
Bakın bu önemli. Basit nitelikteki hakaret suçunda 3 ay ile 2 yıl arasında değişiyor veya adli para cezası veriliyor. Suçun basit nitelikli hakaret suçun basit nitelikli halinde hakim ya para cezasını hükmediyor ya da alt veya üst sınırını kendisini takdir edeceği üzere ve olayın oluşum şartlarına göre alt ve üst sınırdan ceza veriyor kişiye. Şunu belirtmek lazım. Adli para cezası veya hapis cezası dedik ya, ikisinin de aynı anda verilmesi söz konusu değil.
Evet.
Basit nitelikteki hakaret suçunda kişi ya hapis cezası alacak ya da idari para cezası, adli para cezası alacak, idari diyorum, özür dilerim. Adli para cezası alacak.
Burada hakim gerekçesinde neden hapis cezasını hükmettiğini ya da neden adli para cezasını hükmettiğini gerekçesinde, kararın gerekçesinde açıkça belirtmek zorundadır.
Evet.
Bunu da belirtmek lazım.
Ammar Bey, hakaret suçuna karşılık, evet, buyurun.
Ve şeyi söylemedik, nitelikli halini söylemedik.
Ha, tabii, buyurun.
İki hal var dedik ki, nitelikli hal var. Suçun nitelikli halleri birazdan işleyeceğiz, nitelikli halini de göreceğiz. Suçun nitelikli hallerinde de alt sınır 1 yıl, üst sınır 2 yıl olmak üzere bir ceza yaptırım öngörülmektedir. Hangi kapsamda nitelikli halden bahsedebiliriz? Suçun kamu görevlilerine karşı işlenmesi durumunda ya da kişinin mensup olduğu işte dinin kutsal değerlerine, işte dinin özgürlüğünü kullanmasına hakaret edilmesi suçunda unsurlarında nitelikli hakaret suçunun vücut bulduğunu kabul edebiliriz.
Evet, şu anda basit hakareti ele alıyoruz.
Bu noktada
Tabii nitelikli hakarette kamu görevlilerine yapılan hakaretleri de farklı bir kişinin dini ve diğer önemli noktalara yapılan hakareti ele alacağız, onu da farklı bir programımızda.
kamu görevlilerine ve kişinin dini mensubiyetine dayalı olarak tabii. Tabii. Burada nitelikli hakaretleri 1 yılda 2 yıl arasında.
Basit hakaretten yola çıkacak olursak hakaret suçuna karşılık kanunun öngördüğü dediğiniz gibi hani 3 aydan 2 yıla kadar bir hapis cezası ya da adli para cezası.
Alt sınır 3 ay, üst sınır 2 yıl veya adli para cezası.
Evet, adli para cezasından da bahsettiniz.
Hı.
Bunun yanında acaba kanun öngördüğü bu cezai müeyyideleri neye göre belirliyor ve hakim karar verirken neleri esas alıyor yani?
Doğru, güzel bir soru. Direkt <laughs> pratiğe yönelik, direkt uygulamaya yönelik bir soru.
Evet.
Özellikle insanlar da sonucu odaklı olduğu için hani diyor kardeşim bana direkt alacağım cezayı söyle diyor.
Evet, bunu dersem ne kadar ceza alırım diye. <laughs>
Şimdi tabii uygulamaya bakıldığında genelde üst sınırdan ceza verilmediğini görüyoruz.
Evet.
Genelde hakimler alt sınırdan ceza hükmediyor. Ve ancak alenilik gibi, alenilik ilkesi var hukukta. Yani genele yayma, alenilik gibi durumlarda üst sınırdan ceza hükmediliyor. Zaten 2 yılın altındaki cezalarda adli para cezasına çevrildiği için <laughs> burada kişinin cezaevi yatması gibi bir durum söz konusu olmuyor maalesef. Ama bu demek değildir ki <laughs> hani hakaret edelim.
Evet.
Bu noktada da dikkat edelim. Adli para cezasına da çarptırılıyor yani.
Evet, özellikle Türkiye'de trafikte çok fazla hakaretler böyle almış başını gidiyor.
Tabii maalesef.
Ona çok dikkat etmek gerekiyor aslında.
Yani özellikle bir gün mesela bir denk gelirsiniz trafikte, atıyorum bir ceza profesörüne hakaret ettiniz. Al başına bu sefer belayı.
Evet, belli olmuyor yani o konuda. O yüzden hayatının her alanında hakaretten aslında kendimizi alıkoymamız gerekiyor.
Tabii o yüzden temkinli olmakta fayda var. Saygılı olmakta, temkinli olmakta fayda var. Bu noktada da dikkat edelim.
Evet, doğrudur. Ammar Bey, halkımızın önem verdiği bir diğer mevzu da adli sicil kaydına olumsuz bir durumun yansımamasıdır.
Evet.
Şimdi şöyle bir durum da var.
Evet.
Hakaret suçu tamam, belki hapis cezası yok. Adli para cezasıyla sözde kurtulma şansı var ama burada adli sicil kaydına işlenmesi söz konusudur, değil mi?
Hı hı.
Şimdi şöyle, tabii ki burada özellikle uygulamaya bakıldığında kişi geliyor. İşte adli sicil kaydımı istiyorum diyor. İşte adli sicil kaydına çıkar mı diyor. Avukat bey diyor, geliyorum diyor. Hakaret suçundan ceza almış mesela. Adli para cezası almış. Diyor ki adli para cezası aldım, hapis almadım ama adli sicilimde çıkar mı diyor. Kardeşim tabii ki çıkar. <laughs> Kişinin işlemiş olduğu, aldığı her ceza, adli para cezası olsun veya olmasın, hapis cezası zaten çıkıyor.
Evet.
Adli para cezası da bu noktada kişinin adli sicil kaydını işleniyor. Yani kişi mesela E-Devlet'ten bir iş başvurusu yapacak. Gidip iş başvurusunda da şey istiyorlar mesela. Adli sicil kaydı istiyor. Birçok firma, birçok kurum istiyor bunu. Birçok iş yeri de istiyor. Kişi gidiyor E-Devlet'ten veya işte ilgili adliyeden adli sicil kaydı almak istediği zaman adli sicil kaydına bir baktığında o suçu görüyor maalesef. O noktada da dikkat etmek lazım.
Evet. O yüzden dikkat etmek gerekiyor.
Hani adli para cezası aldım kurtuldum değil.
Her yerde hakaret edilmemesi lazım.
O da arşivde çıkıyor yani.
Hı hı.
O da sicil kaydına çıkıyor.
Evet. Ammar Bey, hakaretin boyutuna bakacak olursak sarf edilen bir küfür, argo veya kaba sayılabilecek aptal veya geri zekalı gibi kelimeler ile ağızdan kaçan ukala kelimesi örnek verilebilir.
Hı hı.
Bunlar aynı şekilde mi değerlendirilir yani hakaret olarak?
Şimdi bu
Bunun bir değerlendirmesi var mı?
noktada da yine en başa dönüyoruz. Konunun en başına dönmekte fayda var. Hakaret nedir diye sorduğumuzda ya da hangi unsurlarda oluşur diye sorduğumuzda hakaret suçu. Dikkat ederseniz şey demiştik. Kişinin şeref, saygınlığına, onuruna, haysiyetine sarf edilen sözler, eylemler olarak nitelendirmiştik. Kişinin şeref, haysiyeti zedelenecek diye söylemiştik. Eğer somut olayda bakıldığı zaman kişinin şeref ve haysiyetine sarf edilmiş bir söz varsa bu söz ne olursa olsun hakaret suçuna sebebiyet vermektedir. Yani mevcut durumda kişinin şeref ve haysiyetine sarf edilen aptal gibi sözler tabiri caizse hakaret olarak da kabul edilmektedir.
Evet.
Yani bu sözlerin küçüğü büyüğü olmaz. Kişinin şerefine, onuruna, haysiyetine dokunuyorsa, onu zedeliyorsa hakaret suçunun oluşumu söz konusudur diyebiliriz.
Küçüğü büyüğü yok. Hakaret. Evet, bununla ilgili ulan ya da lan kelimeleri de çok fazla kullanılıyor. Bu da aslında yine kişinin onurunu, şerefini ya da haysiyetini zedeliyorsa ulan da aslında hakaret suçudur yani.
Evet. Şimdi şöyle bir durum var. Evet öyledir ama Yargıtay'ın son dönem içtihatları var. Özellikle bunlara bakmakta fayda var.
Evet.
Şimdi mesela bir olay yaşandı, bir kavga, bir gürültü vesaire. Olayın heyecanıyla mutat olmayacak bir şekilde, yani kişi sürekli lan ulan demiyorsa, olayın heyecanıyla işte ağzından kaçırmışsa bu noktada Yargıtay diyor ki bu hakaret suçu meydana getirmez diyor.
Evet.
Ama tabii ki mutat olmayacak, yani kişiye sürekli lan ulan gibi kelimeler söyleniyorsa tabii ki bu kişinin şeref ve haysiyetine dokunduğu için, onu zedelediği için hakaret suçu meydana gelecektir. Ama Genel olarak şey yapıldığı zaman burada hakaret suçu oluşmayacağı söylemektedir.
Ammar Bey, bir de bu durumda bize sorulan, yani hukukçulara çokça sorulan bir durum. Fiziksel özelliklerden bahsediliyor.
Tabii. Tabii.
Fakat bazen ister istemez fiziksel özellikler de hakaret suçuna girebiliyor.
Tabii.
Çünkü fiziksel özelliğinden dolayı da insanlar bazen onur, haysiyet veya şeref olarak zedelenebiliyorlar.
Tabii. Tabii.
Örnek verecek olursak yani şaşı, kambur ya da topal şeklinde nitelendirmeler de hakaret suçunu tam olarak oluşturur mu?
Tabii mesela kişinin fiziksel bir kusuru vardır, olabilir. Allah vergisidir. Yani kişi ama görmüyor olabilir, topal olabilir, ayağı aksıyor olabilir. Ama yani gözü görmeyen bir insana Allah'ın körü şeklinde onun şeref ve haysiyetini zedeleyecek biçimde, sosyal hayatta onun şeref ve haysiyetini zedeleyecek biçimde sözler sarf edilmesi hakaret suçunun oluşumuna sebebiyet verecektir. Bu noktada da özellikle dikkat etmek gerekiyor. Yani işte gözleri görmeyen birisine ya da işte topal olan birisine, gözleri az gören birisine karşı dört göz gibi, işte ne bileyim Allah'ın körü, Allah'ın topalı gibi onun şerefini, haysiyetini zedeleyecek nitelikteki sözler hakaret suçu kapsamında ele alınmaktadır. Buna dikkat edelim.
Evet, teşekkür ediyorum Ammar Bey.
Rica ederim.
Şimdi bir <clears throat> konumuz var. Benim de böyle çok garip bulduğum bir mevzudur.
Nedir?
Hayvan konusu. Şimdi lakap olarak da kullanılıyor fakat hakaret olarak da kullanılıyor.
Evet.
Yani aslan, kaplan deyince böyle bir söylenen kişide göğüs kabarması oluyor.
Tabii.
Fakat aynı şekilde farklı bir hayvanın, domuzun, köpeğin şeklinde mesela isimlendirilince de böyle bir moral bozukluğu oluyor. Burada hayvanlarla yapılan lakap nasıl değerlendiriliyor?
Şimdi bu noktada da hayvanlara, kişiye karşı hayvanlara benzetme durumunda da söylenen sözün, söylenen yapılan benzetmenin kişinin onurunu, şerefini, haysiyetini zedeleyecek nitelikte olup olmadığına bakmak gerekiyor. En önemlisi. Zaten ilk başta her zaman bunu belirtiyoruz.
Evet.
Söz kişinin şerefini, haysiyetini, onuruna zedeleyecek nitelikteyse, onu hedef alıyorsa hakaret suçu meydana geliyor demiştik.
Hı hı.
Eğer bu noktada hayvanlara benzetme durumunda da kişinin şeref, onur, haysiyet gibi kavramları zedeleniyorsa, onlar hedef alınıyorsa yine hakaret suçu meydana gelecektir. Ama mesela genç bir delikanlı, işte aslan gibi delikanlı dediniz. Burada kişiyi övme amacı taşıyorsunuz açık. Yani burada açıkça belli, yani o kişiyi övüyorsunuz. O kişiyi seviyorsunuz. Burada hakaret suçu meydana gelmez tabii ki. Ama mesela bir insana onun şerefini, haysiyetini zedeleyecek şekilde domuz gibi adam dersiniz. Tabii ki kişinin şerefi, haysiyeti, onuru zedelenecektir. Bu noktada hakaret suçu meydana gelecektir. Ona dikkat etmek lazım. Ama genel olarak tabii insanları hayvanlara benzetmemekte fayda var.
Evet, yani burada özetle aslında kelime arasında ve biraz da vurgu ve tonlama da ön plana çıkıyor.
Vurgu ve tonlama, söyle işte durumun oluş biçimi, övgü mü, yergi mi, işte küfür mü, hakaret mi, o noktada Biraz ayrıma gitmek lazım.
Evet, yani çünkü ayı demek var, bir de ayıcık demek var. İkisi farklı algılanıyor yani ister istemez birisi hakaret suçunu oluşturabiliyorken diğeri oluşturmayabiliyor.
Tabii. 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 Tabii.
Burada söylenen kişinin algısı ön planda tabii.
Tabii. Tabii ki kesinlikle.
Ammar Bey, daha önceki programlarımızda internet ve sosyal medyayı konuşmuştuk. Yine buradan hareketle hakaretin sosyal medyada yapılması nasıl bir hukuki sürece tabidir? Nasıl hukuksal sonuçlar doğurur?
Şimdi artan teknolojik gelişmelerle birlikte artık herkesin elinde malumunuz cep telefonu var. Herkesin bir sosyal medya hesabı var. Twitter, Instagram, Facebook gibi burada kişisel görüşlerini paylaşıyorlar. İşte olaylara, durumlara ilişkin. Maalesef günümüzde hakaret suçu en çok çağdaş iletişim araçlarıyla gerçekleştirmektedir. Yani internet yoluyla hakaret kolay ispatlanan bir hakaret çeşididir. Sonuçta internetten yapmışsın, sen işte internetten birisine hakaret ettiğin zaman o hakaretin ekran görüntüsü alındığında mesela kolay ispatlanır bu durum. O yüzden internet yoluyla, internet araçlarıyla yapılan hakaretin ispatı da kolaydır. Bu noktada bunu belirtmek lazım. Bu nedenle e-mail, Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp gibi sosyal medya araçlarıyla doğrudan mağdurun hedef alınması suretiyle hakaret suçu işlenebilir. Buna dikkat etmek lazım.
Evet, teşekkür ediyorum.
Zaten günümüzde, 2020 yılındayız. Günümüzde en çok işlenen hakaret suçunun en çok işlendiği yerde sosyal medyadır.
Evet, sosyal medyada bir de derin bir kuyudur. Taşı atıyorsun, sanki bir daha ulaşılamayacak gibi bir algı var aslında bizim toplumumuzda.
Tabii. Tabii, tabii, tabii. Ama öyle değil.
Çok rahat bir şekilde biz bunu internet ve sosyal medya programını çekerken de bahsettik.
Mesela
Aslında sosyal medyada kişilik neyse gerçek alemde de aynı şekilde değerlendirilir yani.
tabii. Kişilik o olmalıdır. Tabii. Özellikle Cumhurbaşkanı hakaret suçunda mesela Cumhurbaşkanı hakaret suçu özel olarak düzenlenmiş bir suç çeşididir. Bu noktada yargılamalara baktığımızda hepsi sosyal medyada yapılan Cumhurbaşkanı hakaret suçu kapsamındadır.
Evet. Evet, inşallah kamu görevlilerine yapılan hakaret konusunda da bunu ele alıp konuşacağız. Bu haftalıkta süremizin sonuna geldik Ammar Bey. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli izleyenler, bu haftalıkta bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Pratik Hukuk programımızda hakaret suçundan bahsettik. Hakaretin ne olduğunu ve kanunda nasıl düzenlendiğinden bahsettik. Bunun yanında hakaret suçunun cezai müeyyidelerinden bahsetti Ammar Bey. İnşallah başka bir hukuki meselemizin konuşulacağı Pratik Hukuk'ta tekrar sizlerin karşısında olma ümidiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.